Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere DÜŞEYARA İngilizce kullanımı VLOOKUP olan fonksiyonda iki sütunu aynı anda getirmeyi anlatmaya çalışacağım. Aslında bir dizi kullanımı esprisi yatıyor. Dizi array kullanımı arkadaşlar. Bununla ilişkin dizi kullanım videolarıma da bakabilirsiniz. Dizi ve array kullanımı ile ilgili. Ama bu sefer bunu DÜŞEYARA VLOOKUP'la bu kullanımı gerçekleştirelim. Bakınız burada iller var. İllere karşılık fiyatlar var. Bir tür ürün adı olabilir, müşteri olabilir vesaire. Bunların getirilmesi gerekecek. DÜŞEYARA'da ne yapıyorduk VLOOKUP'ta? Buna bak. Burada ara, e, ikinciyi getir. Ama yanındaki de veya yanındaki de var. on tane birden getireceksiniz. O zaman şöyle yapıyoruz. E, genelde F X'ten çağırarak yapıyorum. Varsa son kullanılanlarda, yoksa ilk harflerini tuşlayarak buluyorum. Şimdi DÜŞEYARA neyi arayacak? İli arayacak. Nerede arayacak? Burada arayacak. E ama ben aynı anda ikisini getireceğim. O zaman e, burayı seçtim. Tamam. Kilitliyorum F dörtte. Çünkü sütun seçmedim. Aşağı doğru da kayacağım. Dolayısıyla buradan kaymaması lazım. E buraya iki diyorduk. E, yani kamyon için. Tır fiyatı için üç diyeceğiz. E nasıl olacak? O zaman bu alt G R'ye basıyorum. Görüyorsunuz. iki noktalı virgül üç diyorum. Alt G R'ye tekrar büyük parantez, braces deniyor, küme parantezi vesaire. O kadar. Bu ne demektir? Bakın burada gösterdi. Hem onu hem onu. Dizi dedim ya, dizi kullanımı ile ilgili detaylı videolarımız var. O grubu incelerseniz on tane kadar buradaki dizi esprisi, yani işlemleri iç içe yapmak, tekrarlamak, bir onun için bunun için yapıyor gibi arkadaşlar. Ee, sıfırı da çakıyoruz. Bakın aynı anda e, geliyor. Ee, sanıyorum çift tıklamayı sevmiyor. Ee, çekeceğiz aşağıya kadar. Evet arkadaşlar, bir de elle yazayım. Ee, ondan sonra genelde öyle istiyorlar. Ee, DÜŞEYARA yazdım. VLOOKUP İngilizcesi seçtim. Nerede ara? Burada ara. Tamam. Ee, kilitle F dört geldim. iki ve üçte ara. Hop, iki virgül üç kapa braces noktalı virgül. Ee, efendim ikinciyi getir. Aha, onu hallettik. Sıfır tam eşleşme getir şeklinde. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, e, aşağı kadar çekiyorum.
Şuradan zebralarımıza yedirmeyelim. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere e, biraz büyüteyim. E, şöyle yapacak olursam buradan da açıklama yapacağım. E, sizlere e, sadece iki değil aynı anda ikinci ve üçüncü sütunu getirmek üzere iki sütunu birden getirtmeye çalıştım. Üç tane olursa problem yok. iki, üç, dört yazılacak oraya. Tabi bunlar yan yana olduğunu varsayıyoruz. Yan yana değilse ne olur? Atıyorum burada başka bir şey var. Tır burada, bilmem ne burada. Arkadaşlar o zaman da bunların kaçıncı olduğunu bulacak bir kaçıncı, düşey arayla kaçıncı birleşim olan videolarımıza bakın. İngilizcesi VLOOKUP match. Onunla da çözümlerimiz vardır. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.